Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 30 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Eğlence faaliyetlerinden keyif alabileceğiniz bir gündesiniz. Özellikle akşam vakti daha fazla sosyalleşebilir, kalabalıklar arasına katılabilirsiniz. Yeni aşk fırsatları da çıkabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 30 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay güne iyimser ve dışa dönük enerjiler veriyor. Bugün iletişim, seyahatler, yurt dışı, medya, hukuk, sporla ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. Ay 13.37'de Terazi burcundaki Mars'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerini daha verimli kullanabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde girişimlerimiz hızlı sonuç vermeyebilir. Ruhsal olarak bugün çalışmak yerine gezmek, eğlenmek, zevk aldığımız konularla ilgilenmek isteyebiliriz. Bugün gökyüzünde Oğlak Burcu'ndaki Güneş ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki kare açı kesinleşiyor. Dün gece saatlerinde etkinleşen Merkür-Uranüs kare açısı da etkinliğini sürdürüyor. Yılın son günlerinde gökyüzünde öncü gruplar arasında sert açılar bazı beklenmedik zorlayıcı durumlar meydana getirebilir. Özellikle seyahatlerde ve sosyal etkinliklerde daha dikkatli olmalı, riskli ortamlarda bulunmamalıyız. Bu gruplar, özellikle öncü gruplar Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları ilişkilerinde oluşabilecek stres ve gerginliklere karşı da temkinli olmalılar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.